Herkese selamlar. Rüküş'ün Güncesi kanalına hoş geldiniz. Çok şirin, çok tatlı, çok da basit bir e, çorap yaptım. Bunun da anlatımını sizinle paylaşmak istiyorum. Tam kış aylarına uygun bir model oldu. Hemen başlayalım. E, çorabım otuz sekiz, otuz dokuz hatta kırk numaraya bile olur. Örgü olduğu için çok rahat esneme yapıyor. E, bu modeli şişle çalıştım. Allah nasip ederse bu modelin aynısının tığ olanını da yapacağım. Onu da sizlerle inşallah paylaşacağım. Bilekten başlanan bir model. Hemen şişime ilmeklerimi atarak başlıyorum. E, gördüğünüz gibi kalınca bir ipim var. Daha ince iplikle yaparsanız e, daha fazla ilmek atın. Attığınız ilmeği bir iki sıra ördükten sonra bileğinize ölçerseniz olup olmayacağını az buçuk tahmin edebilirsiniz. Hani sayılara çok takılmak da e, uygun görmüyorum ben takılmayı. Çünkü ip yanıltabiliyor. El örgüsü yanıltabiliyor. Ama nitekim çoraptır. Hani e, azıcık bol, azıcık dar olmasının da hiçbir sakıncası yoktur bence. Hemen şöyle şişime ilmeklerimi atarak başlıyorum. otuz ilm, otuz altı ilmek yaptım ben. iki, dört, altı, otuz altı tane ilmeğimi atıp hemen geliyorum. İlmeklerimi attım. Şu anda örgümün bakın güzel yüzü burada, yani düz yüzü. Burası ters yüzü. İlk sıramı ben e, örgülerimde hep bunu yapıyorum. İlk sıramı mutlaka ters örgü olarak bütün ilmeklerimi bu şekilde tersten örerek başa kadar geliyorum. Bütün ilmeklerimi ördüm. Örgümün düz yüzündeyim. Şimdi iki düz iki ters olarak lastik yapmaya başlayacağım.
Bir ilk ilmeğimi boşalıyorum. İkincisini düz aldım. Üçüncüsü ters, dördüncüsü ters, beşincisi düz, altıncısı düz. Bu şekilde iki düz iki ters olarak dört sıra yapıp geliyorum. Evet, dört sıra lastiğimi yaptım. Şuradaki haroşalardan sayabiliriz. bir, iki, üç, dört. Son ilmeğimi örmedim. Şöyle göstereyim. Onu boşaldım. Şimdi renk değişimi yapacağız. İpime şu şekilde bir düğüm atıyorum. İlk ilmeğimin içinden geçiriyorum. Yine ilmeklerde bir değişiklik yok. İki düz, iki ters olarak iki sıra mavi ile yapacağım. İki sıra mavi ile ördüm. Tekrar örgümün düz yüzündeyim. Beyaz ipimi koparmamıştım. Hemen beyaz ipimle örmeye devam ediyorum. İlk ilmeğimi boşaldım. İkincisinden devam ediyorum. Bu şekilde yine beyazla e, dört sıra daha lastik örüp geliyorum. Evet, dört sıra daha beyaz yaptım. Şöyle yakından göstereyim. İlki burada, iki, dört. Şimdi e, beyaz ipimi dikiş için şöyle biraz uzunca bırakıp koparacağım. Uzun bir süre beyazla çalışmayacağım. Tekrar mavi ipimi geçiş yapıyorum. Artık bütün ilmeklerimi düz örmeye başlayacağım. Düzler zaten düz. Ters ilmeklerimi de bu şekilde düze çevireceğim. Artık örgümüz düz örgü olarak devam edecek. Ee, kamera karşısında çok öremiyorum. Şişlerin uçları masaya çarpıyor. O yüzden bütün ilmeklerimi düz olarak, düz yüzünde düz, ters yüzünde ters olarak örüp geliyorum.
Evet, iki sıra maviyle ördüm. Şimdi hiçbir artırma eksiltme yapmadan ilmeklerimin tamamını iki yaptım, iki sıra yaptım, altı sıra daha yapıyorum, sekiz sıra yapıp geliyorum. Evet, sekiz sıra e, düz örgümü yaptım. Şimdi ilmeklerimi ikiye ayıracağım. otuz altı ilmeğim var. on sekiz on sekiz ikiye böleceğim. E, ve on sekiz ilmeği kesip on sekiz ilmek üzerinden örmeye devam edeceğim. Yalnız ilk on sekiz son on sekiz olarak değil, e, siz de ilmekleriniz üzerinden bu şekilde çalışırsınız. on sekiz ilmeğimi de ikiye bölüyorum. dokuz baştan, on sekiz ilmek ortada, dokuz da sondan ilmek keseceğim. Şimdi hemen dokuz tane ilmeğimi kesiyorum. İlk ilmeğimi boşaldım. İkincisini örüyorum. İlk ilmeğimi üstünden geçirdim. Bir sonraki ilmeğimi örüyorum. Üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde dokuz tane ilmek kesip geliyorum. dokuz tane ilmeğimi kestim. Şimdi geri kalan bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Te-, örgümün ters yüzündeyim. Bu taraftan da dokuz ilmek kesiyorum. En ortada on sekiz ilmek kalacak böylelikle. İlk ilmeğimi yine boşaldım. İkincisini örüp ilmeklerimi birbirlerinin üzerinden atlatarak bu şekilde dokuz ilmeğimi kesiyorum. Evet, dokuz ilmeğimi de ters yüzünden kestim. Şu anda şişimde on sekiz tane ilmek var. Hala ters yüzündeyim. Şimdi ilmeklerimi ters olarak örüp başa kadar geliyorum. Evet, kesme işlemlerim bitti. Örgümün düz yüzündeyim. Artık on sekiz ilmeğimi düz örgü olarak uzunca bir süre öreceğim. yirmi altı sıra yapacağım. iki sırasını kesme işlemi yaptığım için burada yaptım. yirmi dört sıra daha on sekiz ilmeğimi düz olarak örüp geliyorum. Evet, çorabımın ön kısmını da bitirdim. Şöyle arkadan da göstereyim. otuz altı ilmek olarak sekiz sıra yapmıştım. on sekiz ilmek olarak da yirmi altı sıra, sıra yaptım. Şimdi çorabımızın burun kısmını yapacağız. Beyaz ipimi geçeceğim.
Beyaz ipime yine düğüm attım. İlk ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bu şekilde iki sıra on sekiz ilmeği öreceğim. Evet, iki sıra beyazla ördüm. Şimdi burun ucundaki daraltmaları yapacağım. Birinci ve ikinci ilmeği bir alıyorum. Bir ilmek eksilmiş olacak. Evet. Şu anda on yedi ilmeğim kaldı. on yedi tane ilmeğimi örüyorum. İlmeklerimi ördüm. Örgümün ters yüzündeyim. Bu başta da yine iki tane ilmeğimi bir alıyorum. Artık on altı tane ilmeğim kaldı. on altı tane ilmeğimi öreceğim. Bu şekilde her baş tarafta bir tane eksilterek örgüme devam edeceğim. Ta ki şişimde sekiz ilmek kalana kadar. Evet, düz yüzündeyim. sekiz tane ilmeğim kaldı. Şimdi kestiğim ilmekleri yine baş taraflarından olarak bir baştan bir diğer baştan olmak üzere artırmaya başlıyorum. Şişime ipimi şu şekilde dolayıp hemen birinci ilmeğimi atıyorum. Şimdi örgümün ters yüzündeyim. dokuz ilmeğim var. Yine şişimin başını şu şekilde doladım ve parmağımla tutuyorum. İlk ilmeğimden örmeye başlıyorum. Ve toplamda on tane ilmeğim oldu. Bu şekilde her baştan birer tane olmak üzere yine on sekiz ilmeğe ulaşıncaya kadar artırmalar yapacağım. Evet, on sekiz tane ilmeğimi başlardan birer tane artırarak elde ettim. Şimdi iki sıra on sekiz ilmeğimi artırma yapmadan örüp geliyorum. Evet, iki sıramı da yaptım. Dikiş için şöyle uzunca bir parça bırakarak beyaz ipimi kopartıyorum. Mavi ipime bir ilmek attım. Hemen şöyle ilk ilmeğin içinden geçirerek tekrar mavi ipimle örmeye başlıyorum.
Aşağıdan da beyazı sıkıştırdım. Şimdi e, tekrar şu düz yerinde olduğu gibi yirmi altı sıra e, artırma eksiltme yapmadan dümdüz öreceğim. Evet, yirmi altı sıra düz bir şekilde ayağımızın alt bölümü olan yeri tamamladım. Şimdi tekrar beyaz ipime geçeceğim. Hemen ipime bir düğüm atıyorum ve ilk ilmeğimin içinden geçiriyorum. Yine bu şekilde beyaz ipimle hiçbir eksiltme yapmadan iki sıra örüp geliyorum. Evet, iki sıra beyazla gittim. Şimdi çorabımızın burun kısmında olduğu gibi düz tarafın başından ters tarafın başından olmak üzere birer ilmek azaltarak sekiz ilmeğe kadar birer birer azaltarak öreceğim. Hemen tekrar şöyle ilk ilmeği nasıl kapattığımı tekrar göstereyim. İkisini bir alıp içinden ipimi geçiriyorum. Bu şekilde bir ilmeğim azalmış oluyor. Şu anda on yedi ilmeğim kaldı. Yine ters yüzünden de aynı şeyi yaparak sekiz tane ilmeğim kalıncaya kadar eksilteceğim. Evet, birer tane başlarından eksilterek sekiz ilmeğe kadar düşürdüm ilmeklerimi. Şimdi aynı burun kısmında olduğu gibi bir baştan bir tersindeki baştan olarak yine artırarak on sekiz ilmeği elde edinceye kadar artırmalarımı yapıp geliyorum. Evet, on sekiz tane ilmeğe ulaştım. Ee, şimdi hiçbir artırma yapmadan iki sıra düz örüp geleceğim. Evet, iki sıramı da ördüm. Şimdi bütün ilmeklerimi birer birer kesip örgümü bitireceğim. Ve daha sonra dikişini nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi ben ilmeklerimin hepsini kesip geliyorum. Evet, çorabımın tamamı bitti. Böyle tabi düz örgü olduğu için katlanıyor. Diktikçe şekil alacak. Örgümün tersini çeviriyorum. Hemen burun kısmından katlıyorum.
Bakın biraz daha şekil aldı. Şimdi hemen bilek kısmını tersten çevirip şuradaki birleştirme yerini dikeceğim. Beyaz olan örgüleri beyaz iplikle, mavileri maviyle dikmeye başlıyorum. Evet, bilek kısmının beyaz olan yerini diktim. Henüz mavi olan yerine başlamadım. Şimdi çorabımın önce kalan mavi yerinden dikmeye başlayıp sonra yanları oturtacağım. Evet, çok fazla iplik olduğu için karışmış gibi görünüyor ama bilek kısmını bitirdim. Şimdi mavi ile başladığım yeri şuradan kapatarak burun kısmına kadar mavi ile dikeceğim. Evet, çorabımın yanlarını, burun kısmını diktim. Şimdi topuk kısmındayım. Topuk kısmını şu şekilde ikiye katlayıp şurasını ve şurasını dikeceğim. Sadece burada ufak bir e, püf noktası var. Şu yanlarını kapatıp onu da hemen göstereceğim size. Evet, iki yanı diktim. Şimdi bilek kısmında dokuz ilmek burada, dokuz ilmek burada, on sekiz ilmeğim var. on sekiz ilmeğim de burada var. Yani ne demek oluyor? Bu şekilde burayı birleştireceğim. Evet, çorabım bitti. Dikişlerini de yaptım. İpliklerini temizledim. Görünüşü bu şekilde. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız en yeni videolarımdan ilk sizin haberiniz olur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.